Mutfak Aşkı'ndan hepinize merhabalar, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum, selamlarımı sunuyorum efendim. Çok lezzetli, görüntüsüyle de bir o kadar şahane, karpuz şekline benzer ıspanaklı kek, hem de böyle kremalı vesaire, jöleli, vişne jöleli mükemmel bir pasta yaptık. Veya böyle kremalı kek de diyebiliriz. Kremalı ıspanaklı kek. Artık adını sizler hani ne koymak isterseniz, ne yakıştırırsanız. Çok şahane oldu. Hemen böyle yapım aşamasına, malzemeler kısmına hemen geçelim. Bu şahane lezzetin nasıl yapıldığını sizlerle birlikte başlayalım, görelim. Malzemeler çok kalabalık ve kafa karıştırıcı gelebilir. Açıklamalar kısmına bölüm bölüm ayrı ayrı her kat için ne kullandığımızı yazacağım ben. Özellikle hani okuyup o açıklamalar, malzemeler kısmına dikkat ederseniz, hatta hani unutmayalım diyerekten ekran resmi yapacağınız zaman ekran resmi çekerseniz çok daha pratik, daha hani çabuk anlayacaksınız. Öncelikle şöyle tart kalıbımız var, tepsimiz. Onu ben margarin ile yağladım. Buzdolabına koyacağım. Keki gördüğünüz gibi böyle robotta yapacağım ben. Çünkü hani bunu kuru kuru değil, sıvı malzemelerle çekmek durumundayız. Bu yüzden tüm malzemeleri de hani burada yapmayı düşünüyorum. Hemen başlıyorum. Bir çay bardağı daha un koyuyorum çünkü bir hayli cıvık. Kıvamı muhteşem oldu. Rengi bir o kadar muhteşem. Şu şekilde anlayabiliyorsanız. Ve kalıbın içine döküyoruz. Isınmış olan fırında iyice pişene kadar yakmadan duracak. Orta kremalı kısmını hazırlamak için şöyle küçük bir tencere kullanıyorum. Hemen sütü koyuyorum.
Şekeri koyuyorum. Ocakta koyulaşıncaya kadar, güzel bir kıvam alana kadar pişecek. Sonra ocaktan alacağız. Bir dolu tatlı kaşığı ve nişasta ve unu koydum şu anda. Karıştırıyoruz. Topak kalmaması için ocağa alıyoruz. Mükemmel de oldu. Bakın muhallebimiz çok şahane görünüyor. Zaten onu böyle bir paket krem şanti ile çırpacağız mikserle. Sıcağı sıcağına da şöyle vanilyasını ve margarini koyuyorum ben. Sizler dediğim gibi tereyağı da koyabilirsiniz varsa eğer, daha lezzetli olur. Karıştırıyoruz. Böyle soğuyunca da krem şantisini koyacağız, dediğimiz gibi çırpacağız. Yine küçük bir tencereye vişne suyunu alıyoruz. Şekerini koyuyoruz. Sizin vişne suyunuz çok şekerli ise zaten hiç şeker ilave etmenize gerek yok. Nişasta koymanız yeterli olacak. Ve de vanilya. Piştikten sonra vanilya koyun. Yumuşak bir kıvam olsun istiyorsanız yine bir tatlı kaşığı da böyle tereyağı veya margarin koyabilirsiniz. Gıda boyası vesaire hiçbir şeye gerek kalmadan işte böyle karpuz rengini kırmızı veya işte bordo, pembe, her neyse o rengi elde ettik sonuçta. Ve ben malzemeler kısmında göstermedim ama böyle çok hani jöle kıvamında olmasın diyerekten, daha yumuşak olsun diyerekten kremalı muhallebili kısmına koyduğum şekilde buna da bir tatlı kaşığı margarin koymuş oldum. Ve de şu şekilde vanilya. Sizler bir paket koyabilirsiniz. Karıştırıyoruz. Çok fazla soğumadı ama işte aslında tamamıyla soğutmanız da hani daha makbuldür. Veya işte buzdolabına falan kızgın sıcaklığı geçtikten sonra ılık haldeyken de koyabilirsiniz. Hani tamamıyla sertleşmesi lazım. Ama işte ben dar vakitte yaptığım için şu an o yüzden çok fazla bekletmeden hemen çırpma işlemine geçiyorum.
Evet, kekimiz muhteşem pişti. Bu şekilde soğuması lazım. Servis tabağına almış olduğumuz, böyle biraz çıkartırken çatlamalar oldu ama hani orta kısmı yapışır gibi olmuş. Hiç sorun değil. Ve de işte bu tabağa almış olduğumuz kekin üzerine kremasını koyacağız. Buzdolabında biraz dinlenmiş olan işte kekimizi ve işte orta böyle muhallebilik kısmın üzerine hazırlamış olduğumuz vişneli jöleli kısmı koyuyoruz. Ve de en üstüne de damla çikolatalardan böyle karpuz şekli, karpuz görünümü versin diyerekten serpiştiriyoruz. Çok da güzel görünüyor. Bu şekilde karpuza da benzedi. Buzdolabında böyle birkaç saat veya bir saat hani daha güzel olması açısından, hani kesim aşamasında, en son sunum aşamasında daha hoş bir görüntü açısından dinlenmesi gerekiyor. Buzdolabına koyacağım. Ve ıspanaklı kremalı kekimiz karpuz şeklindeki bu nefis tat yenilmeye hazır. Böyle bu harika tadı birazdan bakacağım lezzetine, kesinlikle hani harika da oldu. Bundan eminim. Görüntü olarak çok şahane. Yemesi gayet keyifli. Tadına baktım, mükemmel. Çayın kahvenin yanına harika gidecek bir tatlı. Pasta diyebilirsiniz. Kek, kremalı kek diyebilirsiniz. Nefis olmuş. Hem misafirlerinize de hani sunabileceğiniz böyle harika bir hem görüntüsü hem lezzeti açısından kesinlikle yapın derim.
Beni takipte değilseniz lütfen takip ederseniz sevinirim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızda lütfen paylaşmayı unutmayınız. Videolarımı, tüm yiyecek vesaire videolarımı paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.